Nasıl baskın? Şehidin aklı.
Silahçıyı öldürdüm ya, onda silah vardı.
Bak şehidin aklı akıllara zarar. Öyle bir şey işte. Tunisko.
Hı.
Mavi gel girek mi?
Ya ben polis
Oğlum bizim görevimiz vardı ya, bekleyin şimdi.
Video yüklendi mi acaba?
Bizim görevimiz var beyler. Bakın.
Ney?
Şimdi bir tane jugular çağırıyoruz, tamam.
Video yüklenmiş mi? Jip okuyor.
Yok. 10 saniye kalmış.
Şimdi bu arabayı çağırdık ya beyler. Şimdi şu tarafta olacak. Bak, bakmadığım yere doğru koşayım. Orada olacak. Aynen. Şimdi aramamız geldi ya beyler. İstanbul beyefendisi. Gelin.
Evet.
Şimdi
Gitti lan.
Yüklendi mi video?
Polisi mi aradı lan o?
<laughs> bilmem ne.
Yüklendi mi video? Cıbıcık. Cıbıcık.
Sanırım yüklendi. Hayır, HD kalitesi yükleniyor. 36 dakika ne? Şeydi.
Ha.
Görevin arabaya kız alıp sikmek mi?
Evet.
Vallahi de.
Araba.
Aa, map'e gel, map'e gel, map'e, map'e. Map mi?
Dur dur, ben nereden alacağımı biliyorum bekle. Arabayı çarpmamız lazım.